Pratik ve lezzetli bir şekilde neredeyse her yemeğe eklenen baharatlar sadece lezzet vermekle kalmıyor, aynı zamanda sağlığa birçok fayda sunuyor. Doğadaki Sağlık ekibi baharatların sağlığa faydalarını sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İnternette insanlar en sağlıklı baharat hangisi? Hangi baharat hangi hastalığa iyi gelir? Baharatların faydaları var mı? Ve baharat neye faydalıdır gibi sorulara cevap arıyorlar. Sağlık için olumlu etkileri olan baharatlar farklı organları destekleyerek genel sağlığı arttırabiliyor. Her biri benzersiz tadı ve lezzetiyle bilinen baharatlar aynı zamanda iyileştirici özelliklere de sahiptir. Ancak her bir baharat farklı sağlık sorunlarına karşı güçlü iyileştirici etkilere sahiptir. Günlük yemeklerimizde sıkça kullanılan bazı baharatlar sadece lezzet katmakla kalmaz, aynı zamanda sağlığa karşı iyileştirici etkiler de sunar. Bu baharatların faydaları arasında tansiyonu dengelemek, hafızayı güçlendirmek ve yağ yakımını desteklemek gibi çeşitli etkiler bulunmaktadır. Şimdi gelin baharatların hangi faydaları olduğuna birlikte bakalım. Bir. Tarçın. Tarçın, özellikle diyabet hastalığına karşı olan etkileriyle bilinen ve birçok evde sıkça kullanılan bir baharattır. Kan şekerini dengeleme özelliğiyle öne çıkan tarçın, özellikle diyabet hastaları için önemli bir baharattır. Yapılan araştırmalar, tarçının sadece kan şekerini düzenlemekle kalmayıp, aynı zamanda insülin direncini de engellediğini göstermektedir. Kolesterol sorunu yaşayanlar için de etkili bir yardımcı olan tarçın, kötü kolesterolü düşürmeye yardımcı olurken iyi kolesterolü yükseltebilir. Alzheimer ve Parkinson gibi nörolojik rahatsızlıklar günümüzde artan sağlık sorunları arasında yer almaktadır. Tarçın bu hastalıklar üzerinde de faydalı olabilmektedir. Hormonal dengesizlik sorunu yaşayan kadınlar için de tarçın tüketimi hormonları daha dengeleyici bir konuma getirebilir. Ayrıca polikistik over sendromu yaşayan kadınların kilo alma riskini azaltmada da tarçın etkili olmaktadır. Bu nedenle tarçını sofranızdan lütfen eksik etmeyiniz. iki. Kimyon. Yemeklere karakteristik tadıyla lezzet katan kimyon, aynı zamanda hazımsızlığı gidermede etkili olan bir baharattır. Midede oluşan gaz, şişkinlik gibi sindirim sorunlarını hafifletmek için kimyon tüketmek oldukça faydalıdır. Metabolizmanın hızını arttırmaya yardımcı olan kimyon, vücuttaki fazla yağın ve şekerin yakılmasına da katkıda bulunabilir. Bu nedenle kilo vermek isteyenler öğünlerine kimyon ekleyerek bu faydalı baharattan destek alabilirler. Aynı zamanda kabızlık sorunu yaşayanlar düzenli olarak kimyon kullanarak olumlu sonuçlar elde edebilirler. Solunum yollarını açma konusunda da etkili olan kimyon iyi bir balgam söktürücüdür ve solunum yollarında biriken mukusun daha rahat atılmasına yardımcı olur.
üç. Rezene. Rezene, genellikle çay formunda tüketilen ve antioksidan özellikleriyle dikkat çeken bir bitkidir. Antioksidan özellikleri sayesinde olası enfeksiyon risklerini azaltarak vücudun C vitamini ihtiyacını karşılayan rezene çayı, ölçülü bir şekilde tüketilmesi gereken şifalı bitkilerden biridir. Rezene çayı ses kısıklığı sorunlarına da iyi gelmektedir. Ayrıca rezene, toksinlerin atılmasına katkıda bulunarak detoks etkisi yapar. Rezene, depresyon ve anksiyete gibi sorunların azaltılmasında da etkili bir rol oynayabilir. Grip ve soğuk algınlığına bağlı boğaz ağrılarını hafifletmek için rezene çayı tüketilebilir. Öksürüğe iyi gelen rezene çayı aynı zamanda gargara olarak da kullanılabilir ve burun kanallarını açmada etkili olur. dört. Kişniş. Özellikle soslar, makarnalar ve salatalar gibi birçok yemekte kullanılan bir baharat olan kişniş, zamanla vücut içinde toksine dönüşebilen ağır metallerden arınmak için tüketilebilir. Bu şifalı baharat, vücudu canlandırmak adına etkili bir destek sağlar. Kalp ve kemik sağlığını iyileştiren kişniş, içerdiği çeşitli vitaminler ve lif kaynakları sayesinde kalp hastalıkları riskini azaltmakta da etkili bir destektir. Aynı zamanda etkili bir idrar söktürücü olarak da bilinen kişniş, cilt sağlığını korumaya da yardımcı olmaktadır. İçerdiği linoleik asit sayesinde cilt bariyerlerini güçlendiren kişniş, ciltte oluşan iltihapları azaltarak daha canlı ve pürüzsüz bir görünüm elde etmenize yardımcı olur. Bazı baharatların sağlığa faydalarını anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz, ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz.